Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz biz her zaman tahminlerle yürüyoruz. Bugün yine masamızda yoğurt, şeker, irmik yağı, un, yumurta, vanilya ve kabartma tozumuz var. Biz bununla Osmanlı mutfağından günümüze gelen harika bir revani tatlısı yapıyoruz. Şerbetimizden başlayalım. üç bardak iki yüz milimlik şekerimiz, üç bardak suyumuzla kaynadıktan sonra yarım limonumuzu ekleyip onu on beş yirmi dakika kadar kaynatıp soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetimizi ocağımıza aldık. Şimdi üç yumurtamızı kırıyoruz. üç yumurta ve bir bardak şekerle çırpatın elimizle çırpıyoruz. Bunu çırptıktan sonra peşinden bir bardak yoğurdumuzu, bir bardak irmik ve bir çay bardağı, e, yağımızı ekleyerek devam ediyoruz. Şimdi unumuzu ekliyoruz. Bir paket vanilyamızı, şöyle bir çay kaşığı kabartma tozumuzu, revanimiz, evet hamurumuz hazır. Şimdi borcamımızı alıp fırına gönderiyoruz. Bu arada ben biraz portakal kabuğu rendesi attım. Aroması çok lezzetli oluyor. Siz de isterseniz yapabilirsiniz. Fırınımız yüz seksen derecede. Önceden ısıtılmış fırına atıyoruz. Evet arkadaşlar, revanimizi fırından aldık. Şerbetini ekledik. Servise hazır. Biz Hindistan cevizi ve cevizle servis ettik. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın.